Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün artı birindeki köşemde harika permütasyon kombinasyon karışımı sorusu var. Sevgili arkadaşlar, sınava girdiğinizde bakın ilk sorularınızda olabilecek bir soru. Permütasyon kombinasyon arkadaşlar biliyorsunuz eleyici bir konu. Bu konuları arkadaşlar yapabilmek için soru kalıplarını iyi bilmeniz lazım. Hikayelerden sıkılmamanız lazım. Hemen başlamamız lazım. Sevgili arkadaşlar, eş karelerden oluşan aşağıdaki şekilde bakın bazı kareler boyanarak bir desen elde edilecektir. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda 8 tane kare var. Aşağıda da 15 tane kare var. Diyor ki üst satırda sadece bir kare boyanacaktır. Alttaki arkadaşlar öncülde üst karede m nolu bir kare boyanırsa alt satırda 2m eksi 1 adet kare boyanacaktır. Buna göre en çok kaç desen elde edebilirsiniz? Harika bir soru. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bakın burada güzel bir teknik göstereceğim. Şimdi mesela diyelim ki üst satırda arkadaşlar bir nolu kareyi boyadınız. Üst satırda bir nolu kareyi boyarsanız arkadaşlar m'imiz 1 olduğu için altta kaç tane kare boyamanız lazım? Bakın üst karede m nolu bir kare boyanırsa alt satırda 2m eksi 1 adet kare boyanacak. O zaman diyelim ki varsayalım arkadaşlar biz üst satırda 1 numaralı kareyi boyadık. O zaman alt satırda arkadaşlar 2 çarpı 1 birden bir tane kare boyayacaksınız. 15 tane kare olduğu için hangisini boyayacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. 15'in birli kombinasyonu diyeceğiz. Bu boyanabilir, bu boyanabilir, bu boyanabilir, bu boyanabilir. O zaman 15 taneden bir tane seçmeniz lazım ki boyayasınız. Peki diyelim ki 2 nolu kareyi boyadınız. Bakın 2 nolu kareyi boyadınız. O zaman arkadaşlar m'imiz 2 olmuş oluyor. 2 kere 2 4, 1 çıkarın. O zaman alt satırda 3 tane kare boyamamız lazım. Herhangi 3 tane. O zaman artı 15'in nesi diyeceksiniz? Üçlüsü diyeceksiniz. Devam edelim arkadaşlar. Diyelim ki sallıyorum arkadaşlar 3 nolu kareyi boyadınız. 3 nolu kareyi boyadığınızda m'imiz 3 olmuş oluyor. Bakın hikayeyi anlamanız lazım. 3 kere 2 6, 1, 5. O zaman 5 tane alt satırda 5 tane kare boyamanız lazım. Bu böyle herhalde gidiyor. Nereye kadar gidiyor? Arkadaşlar 8 koyarsak bakın en son 8 nolu kareyi boyarsanız 3 satırda 2 kere 8 16, 1 çıkarın 15. Alt satırda hepsini boyamanız lazım. 15'in 15'lisini seçmeniz lazım. İşte cevabımız bu. Cevabımız bu sevgili dostlar. Peki hocam biz bunları tek tek hesaplayacak mıyız? 15'in birlisi, 15'in üçlüsü, 15'in beşlisi, 15'in yedilisi, bunları tek tek kombinasyonda açıp toplayacak mıyız? Arkadaşlar hayır. Burada pratik bir yöntem vereceğim. Biz bunun sonucunu ne olarak söyleyeceğiz? Arkadaşlar bakın ÖSYM o kadar kurnaz ki sevgili dostlar, o kadar kurnaz ki soruyu öğrenci çözse bile burada bir yöntemi bilmiyorsa bu soruyu yine çözemiyor. O yüzden ben size şöyle yapacağım. Arkadaşlar bunu böyle uzun uzun amele yöntemiyle açmayacağız tabii. Nasıl yapacağız? Peki şöyle yapalım. Mesela hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben 15 elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerini yazın dediğimde, 15 elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerini yazın dediğimde 15'in sıfırlısı, 15'in birlisi, sevgili arkadaşlar 15'in ikilisi böyle değil mi?
Nereye kadar gidiyorduk? Nokta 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 15'in 15'lisine kadar gidiyorduk, hatırlayın. Kümeler konusunda. Arkadaşlar bakın 15'in sıfırlısı, 15'in birlisi, 15'in ikilisi, nokta nokta 15'in 15'lisi tüm alt kümeleri nasıl buluyorduk pratik olarak? Hocam 2 üzeri n'di formülü, harikasınız. Arkadaşlar bu formülü lütfen unutmayın. Bakın 15'in sıfırlısı, 15'in birlisi, 15'in ikilisi ve birer birer altlar artacak. 15'in 15'lisine kadar gidiyorsa bu bir kümenin tüm alt kümelerini veriyor. Yani 2 üzeri n formülü. Peki hocam bununla bunun arasında nasıl bir bağlantı var? Arkadaşlar dikkat ederseniz burada neler yok? 15'in sıfırlısı yok. 15'in ikilisi yok. 15'in dörtlüsü yok. Neler yok? Çiftler yok. O zaman arkadaşlar adam sadece bana sordu. Sadece bana sordu. Bunların içerisinde tekler. Altların tek olduğu anlamına bakın. 1, 3, 5, 15. Demek ki arkadaşlar yarısı. Bakın tüm alt kümelerinde arkadaşlar yarısı tektir, yarısı çifttir. O zaman demek ki şu ifade arkadaşlar, şu ifade şu ifadenin yani şuradaki tüm alt kümelerin yarısı oluyor. O zaman ben arkadaşlar buna 2 üzeri 15 diyorsam, değil mi? 0, 1, 2, buna 2 üzeri 15 diyorsam bu da bunun yarısı olduğuna göre 2'ye bölmem lazım. İşte cevap 2 üzeri 14 tane desen elde edilir. Desen. Sevgili dostlar bakın bunu sadece arkadaşlar böyle de sorabilirler. Siz kurnaz olacaksınız. Ne yapacaksınız? Hakan Hoca söylemiş diyeceksiniz. 15'in sıfırlısı, 15'in birlisi, 15'in ikilisi, 15'in 15'lisine kadar gidiyorsa arkadaşlar bu hem tekleri hem çiftleri barındırır. Yani bu 0'dan 15'e kadar gidiyorsa 2 üzeri 15 olur. Adam bana sadece tekleri sormuş. Bakın 1, 3, 5, 15 görüyor musunuz? O zaman bir kümede yarısı tektir, yarısı çifttir. O zaman hemen 2'ye böleceksiniz. Olayı bitireceksiniz. Sevgili arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza söylediğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Hoşça kalın.